Selamlar dostlarım, selamlar. Nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerindedir. Beni soracak olursanız keyfim fevkalade. Bugün konumuz benim çok sevdiğim bir anime olan Cyberpunk Edgerunners animesinin ikinci sezonunun fragmanı olacak dostlarım. Hem birinci sezondan birazcık konuşacağız hem de ikinci sezonda beklediklerimi ve genel olarak teoriler hakkında konuşacağız. O halde kahveleriniz ve çaylarınız hazırsa buyurun başlayalım. Keyifli seyirler. Öncelikle sizlere Cyberpunk animesinin öneminden bahsedeyim. Normalde bildiğiniz üzere Cyberpunk oyunu çıkmıştı ve bayağı hype'lı çıkmıştı. Sonra da bayağı <laughs> inanılmaz derecede kötü bir şekilde bitmişti sonra. Cyberpunk oyunu çeşitli bug'larla ve optimizasyon sorunlarıyla 10 yıldır, hatta 10 küsür yıldır hazırlanmasına rağmen inanılmaz derecede berbat çıkmıştı. Ve oynayabilenler bile gerçekten sevmiyordu oyunu. Yani tek sorun bug'lar ve optimizasyon problemleri değildi. Birçok problem vardı ve gerçekten de insanlar illallah etmişti, öyle böyle değil. Tabii CD Red Projekt bunun üzerine bir açıklama yaptı. Bu sorunların hepsini giderileceğini, daha iyisini yapılacağını, hatalarını telafi edileceğini vesaire vesaire söyledi. Tabii ki ama belli bir hype yakalamıştı. Bu hype'ı tamamen hiç etmişlerdi ve üstüne büyük bir nefret toplamışlardı. Hani çok cringe bir hareket yaptıkları için. Cyberpunk oyunu o kadar hasarlı ve kötü çıkmıştı ki PlayStation Store'da ilk kaldırılan oyun olmuştu. Yanlış hatırlamıyorsam. Belli bir süre daha hype'ını korumaya devam etti ama yavaş yavaş, hatta yavaş yavaş demeyeyim, bayağı hızlı bir şekilde çöküşün eşiğine geldi ve en sonunda da çöktü oyun. Neyse velhasıl kelam en sonunda marka belli bir şekilde toparlayabildi oyunu. Bir yıl mı, 1,5 yıl mı sürdü, 2 yıl mı sürdü, yanlış hatırlamıyorsam 2 yıl sürmüştü galiba. En sonunda oyun toparlandı. Ki toparlanmış hali bile hani meh, neyse. Oyun toparlanmıştı fakat artık oynayıcısı yerlerde sürünüyordu. Yani oynayıcı sayısı inanılmaz derecede düşüktü. O yapılan hype koca bir balon gibi patlamıştı ve yaptıkları düzeltmeler de ellerinde kalmıştı. CD Red Projekt doğal olarak bu devasa çöpü nasıl tekrar ayağa kaldırabiliriz? Bu devasa hype balonu, hani patlamış hype balonu nasıl tekrardan etkili hale getirebiliriz diye düşünürken akıllarına bir fikir geliyor. Bildiğiniz üzere Netflix kullanıcılarının %50'si anime tüketiyor. Anime izliyor baya baya. CD Red Projekt'te manga yazarı Rafał Jaki ile, Polonyalı yazar Rafał Jaki ile bir anlaşma yapıp Cyberpunk'ın animesini çıkarttırıyor. Anime çok kısa bir sürede Cyberpunk'ın toplamda yanlış hatırlamıyorsam 40 milyon kopyasını sattırıyordu. Bakın, oyun satışlarını 40 milyon arttırıyor. Ve çıktığı gibi bütün dünyada yankı uyandırıyor. Oyundan daha fazla hype'a sahip, onu da söyleyeyim bu arada. Ve bir anda her yer deliriyor. Bütün sosyal medyadaki o anime sayfaları, efendime söyleyeyim Reddit'te, Quora'da, Twitter'da, TikTok'ta her yerde bunların AMV'si yani anime müzik videoları vesaire paylaşılıyor. Eser çıktığı anda global anlamda popüler oluyor. Ve dediğimiz gibi Cyberpunk oyununun makus halini değiştirmiş oluyor. Zaten buradan da gördüğünüz üzere animelerin ne kadar sektörde büyük bir yere sahip olduğunu anlamamak elde değil. Size biraz birinci sezondan bahsedeyim ben. Hani neler geçiyor, yani konusu nedir? Daha doğrusu evrenin ana temasından bahsedeyim. Evrenin ana teması isminden de zaten anlaşılacağı üzere cyberpunk. Yani high technology, low life olarak adlandırılıyor. Özelleşen dev sektörler, firmalar, şirketler, kurumlar ve bunun yanında da devletin artık var olmaması, devletin gücünü yitirmesi, anlamını yitirmesi. Daha çok şirketlerin eline geçmesi. Burada da bir sürü tonlarca şirket var fakat bunların içinde en büyüğü ve en güçlüsü Arasaka şirketi. Eserde doğal olarak bir sürü, hani neredeyse bütün herkesin cyborg olduğunu varsayarsak bir noktada insanlığın ne kadar kaldığıyla alakalı, insanlıkla alakalı bir felsefe yürütülüyor. Çok fazla özetlemeyeceğim ama şu bilgiyi vereyim. Tek oturuşta bitirebileceğiniz bir anime. Çünkü bayağı sarıyor ve izlerken atmosferinden ötürü kendinizi bayağı içeride hissediyorsunuz. Yani muhakkak izlemenizi tavsiye ederim. Gelelim fragmana. Fragmana genel olarak baktığımızda bir fragman gibi değil de sanki bir fan yapımı bir şey gibi hissettiriyor. Hani şu fan yapımı fragmanlar olur ya, tam olarak öyle bir vibe veriyor. Çünkü fragmanda tamamen birinci sezon var. Yani bir yeni karakter gösteriliyor, bir de birinci sezon var. Başka hiçbir şey yok dostlarım. Fragman hiç içime sinmedi. Bir de fragmanın direkt başına zaten şey yapıyorlar. David öldü diye yazılıyor. Hani evet öldü, bunu gördük, hani <laughs> neden tekrar söylersin ki? Ki ölse bile hani var olan dünyada cyberpunk evreninde ölen kişiler tekrardan geri getirilebilirler belli şartlar altında. Dolayısıyla David öldü diye bir hani direkt fragmanı başlatmak absürt geldi bana, bayağı absürt geldi. Fragmandan daha çok Rafal Jaki'nin yani yazarın yaptığı açıklama bana daha çok bilgi verdi. Eser bayağı karanlık ve hüzünlü olacak. Hatta birinci sezondan daha da hüzünlü ve genel olarak karanlık bir hikaye sahip olacak dedi. Şöyle kimler öldü, kimler kaldı diye baktığımız zaman birinci sezondan kesinlikle David'in öldüğü söyleniyor. Zaten fragmanın başına söylendi. Rebecca'nın da öldüğünü hepimiz biliyoruz. Adam Smasher bayağı parçaladı. Yani komplesiyle ekip canlı cenaze oldu. <laughs> Başka kim kaldı diye baktığımız zaman Falco kaldı. Bir de Lucy kaldı bildiğim kadarıyla. Başka da kimse kalmadı. Falco'yu oyunda da görüyoruz. Bize David'in ceketini veriyor ve Night City terk ediyor. Lucy de aynı şekilde Night City'yi terk ediyor. Ay'a gidiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Evet, Ay'a gidiyordu. Bu arada şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Genel olarak temasına ve vibe'ına baktığımız zaman evrenin, bu evren aslında bizim şu anki yaşadığımız evrene çok benziyor. Şöyle çok benziyor. Özelleştirmeler ve gelişen teknolojilerle beraber, yapay zekayla da beraber Genel olarak şirketlerin güçlenmesi ve birçok mesela Avrupa'daki şirketin Orta Doğu ülkesinin yıllık gelirlerinden daha fazla kazancının olması, şirketlerin genel olarak global anlamda dünyada yükselmesi vesaire vesaire. Yani baktığınız zaman çok uçuk kaçık bir teori gibi değil de genel olarak günümüze çok yakın bir teori olduğunu söyleyebilirim. Şimdi gelelim teorilere ve spekülasyonlara dostlarım. Öncelikle genel teorilerin bütün hemen hemen hepsinde David merkez alınıyor. Çünkü genel olarak ana karakter olduğu için ve insanlar empati kurdukları için ve baya baya hayran olduğu için genel olarak David çok sevildi ve ölmesini hayranları kesinlikle hazmedemedi. İkinci sezon hakkında yapılan en çok teorilerden, yani en çok tutan, okunan teorilerden bir tanesi David'in kesinlikle geri geleceği, ölmediği ve tıpkı Johnny Silverhand gibi benliğinin bir çipe aktarıldığı söyleniyor. Bu teori o kadar döndü dolaştı ki en sonunda yazar fragmanda David öldü diye bir title bastı böyle kocaman. Ama tabii ki teori ve spekülasyon yapanlar için bu hala bir açıklama değil. Çünkü her şey mümkün bu evrende. Ekstradan konuşmak istediğim konulardan bir tanesi bu dostlarım. Bazı eserlerde realizm adı altında, ki bu bayağı perspektif daraltmaktır aslında. Realizm adı altında bütün karakterlerin ana karakter dahil olmak üzere öldürülmesi. Yani gerçekçi olacağız diye bütün karakterleri öldürmek bir tık absürt bir şey. Gerçekten bir tık absürt değil de bayağı absürt. Bu konu hakkında siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum dostlarım ama ben genel olarak karakterlerle bağ kuramamıştım ve ölmeleri beni çok üzmemişti. David'in cyber psychosis geçirmesi, Lucy'nin Ay'a gitmesi, Rebecca'nın ölmesi vesaire bu sahneler beni etkiledi. Ama diğer karakterlerin ölmesi beni çok da etkilemedi aslında. Çünkü karakter tasarımları şey gibiydi, hani ölmek için yani harcanacakmışçasına yaratılmışlar gibilerdi. Cyberpunk'ın ikinci sezonu hakkındaki olabilecek teoriler, spekülasyonlarınızı lütfen yorumlarda belirtin dostlarım. Hepsini okuyacağım ve değerlendirip elimden geldiğince de yanıtlayacağım dostlarım. O halde kendinize iyi baktınız. Görüşmek üzere. Arrivederci.
Got a chrome in my bloodstream, got a hot white metal soul. I'm craving serious action, not this bankrupt rock and roll. Sips the passing in my time, riding high my slides a shot. Metal burning beneath my skin. I'm tripping.